Fasay Yapı ve İnşaat 2010 yılında faaliyete geçerek uzman kadrosuyla başarılı projelere imza atmıştır. Firma hayata geçirdiği projelerle kentsel yaşama katkı sağlamanın dışında projelendirme sürecinden anahtar teslimine kadar her aşamada yüksek kalite standartlarından ödün vermeksizin çalışmaktadır. Firma ortağı Fatih Selim'den sektördeki çalışmalarını dinledik.
Fasay İnşaat'ı 2010'da kurduk. İşe montalamayla başladık. Tanıdıklarımız, çevreler olsun da bir başlangıç yaptık. Ve bu sektörümüzü büyütmek istiyoruz. Ve büyütüyoruz. Akatlar kozmetik inşaatının ince işçilikleri, idare bina kısımları, cephe giydirmeler, alçıpandan asma tavan seramine kadar bu şekilde çalışmalarda bulunduk ve bitirdik projemizi.
Firma ortağı Ahmet Selim yapmış oldukları projeler hakkında bilgiler verdi.
Çorlu'da fabrika yaptık. Kaba inşaatının komplesini yaptık. Adapazarı'nda projeler yaptık. İstanbul'un bir iki üç yerinde yaptık. Devam ediyoruz. Fabrika projelerine devam ediyoruz. Amcam kabasını yapıyor. İncesini de biz yapıyoruz. Müşteriyle birebir temasa geçiyoruz. Birebir anlaşmayı sağlıyoruz. Yani işimizi en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz yani.
Son olarak firma ortaklarından Murat Aygün devletten beklentilerini dile getirdi.
Bizim başlıca sıkıntımız merdiven altı diye tabir ettiğimiz, işçisini SSK yapmayan, spottan mal alan, yani enerji yasasına uymayan mantolama malzemeleri kullanan firmalarla rekabet etmek zorunda kalıyoruz. Bizim devletten istediğimiz şey denetleyicilerinin bu konuda daha hassas davranmaları.
Goes around comes all the way back around, yeah.